Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın sevilen başrol oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. Bugün setten bol bol görüntüler geldi. Tabii ki fanlar bu duruma çok seviniyor. İşte sizler için bu özel kareleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve eğer videonu beğendiyseniz beğen butonuna basarak paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Ada Masalı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.